Bu ülkede üç tane üniversite var.
Üniversite var. Bir felaket. Korkunç. Yani bundan seni üniversiteden atarlar ya, keşke atsalar dedim. Ben dedim çok başarılı bilim adamıyım. Bilim adamının mesul olduğu tek bir şey var. Parası bol bir ailenin çocuğuyum.
Git gide git. Git siz git.
E ne yapayım? Ben dedim para kazanmayacağım. Üstelik paranızı yiyeceğim. Cahil, dünyadan bir haber. Ortalamayı aldığın zaman işte Afganistan, Türkiye.
Cahillik cahillik diyorsunuz ya. Şimdi siz üniversitede hocasınız.
Değilim ben, üniversite olmadığı için. Yani benim titrim, titrim öyle ama üniversiteye gidemiyorum ki, yok üniversite.
Peki şimdi ben de diyecektim ki hocam ben de bir üniversite ders verdim. Ben o noktaya gelecektim.
Evet. Ama vermedin herhalde yani.
Siz söyleme, söylemeden siz zaten dediniz üniversite yok dediniz.
Yok üniversite.
Peki birkaç röportajınızda diyorsunuz kardeşim bu ülkede üç tane üniversite var.
Üniversite vardı. Kara, hava, deniz, harp okulları.
Evet, niye?
Neden? Gayet, gayet basit. Bir üniversitenin ne yazık ki günümüzde anlaşıldığı şey nedir? Bir meslek verir bir adam, değil mi? Diplomanı aldığın zaman sen bir beceri kazanmışsındır. Bir iş yaparsın. Kara, deniz, hava, harp okullarımızın mezunları dünyanın neresine gitseler el üstünde tutulur. Hani buradan birkaç akıllı adam değil. Sınıf olarak.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
Hava, e, iyi eğitime, iyi bir geleneğe. Şimdi hava kuvvetleri gidiyor, Alaska'da şeye katılıyor, manevralara. Bir yarışma yapılıyor, birinci olup geliyorlar. Karşısındaki Amerikalı ya. Tek yani bizimkinin altında uçurduğu tayyare icat etmiş adam karşısında. Bizimki birinci olup geliyordu.
Alt, bunun altında disiplin mi yatıyor?
Bunun altında bir gelenek yatıyor.
Gelenek yatıyor. Ama o geleneği yıktılar biliyorsunuz.
Bir, bir gelenek yatıyor.
Son, o geleneği de yıktılar.
Efendim? Şimdi o da git, o da git.
Sizin İlker Başbuğ'la ilgili bir anınız var.
Dolayısıyla efendim?
Onu bir anlatır mısınız bize? İlker Başbuğ'la beraber bir anınız var.
Ha İlker Paşa ilk defa şey olduğunda, Genelkurmay Başkanı olduğunda eşim ve oğlumla kendisini tebriğe gittik, ziyarete.
Yayın öncesi bir anlattınız bana.
Sağ olsun kabul etti bizi. Ziyarete gittik. Orada konuşurken harp okullarının kalitesinden memnun olmadığını söyledi. Yozgat Üniversitesi bile bizden iyiydi. Öyle deyince aman komutanım dedim, sakın dedim öyle bir şey demeyin ne olur. Yani dedim eğer dedim siz üniversitelerimizin gerçek şey hayır gerçek seviyesini merak ediyorsanız dedim.
Halini görürseniz hmm,
Sizden istirhamım dedim bir sakal takalım size. Bir kasket. Şöyle dedim bir pardüsü tanınmayacak hale gelir. Sonra bir üniversite seçin Ankara'da.
gidin.
Hangisi olursa beraber gidelim.
ODTÜ dahil mi?
Hepsi dahil. İstisnasız Bilkent'i, ODTÜ'sü hepsi.
Sizin üniversite İTÜ dahil mi?
Hepsi dahil. Hangi, yani Türkiye'de hangi üniversite ise Ankara'da olduğumuz için ben Ankara'da dedim. Bunların da üniversite olmadığını üç adımdan sonra ispat edeceğim size. Yapma ya dedi. De ki bakın komutanım dedi.
Neye dayanarak söylüyorsunuz hocam bunu siz?
Efendim üretime. Bakın üniversitelerin dünyada bilimde ses getiren hiçbir yanları yok. Hiçbir yanları yok. Eğitimleri bir felaket. Korkunç. Biz bugün öğrencimizi aklı başında bir üniversiteyi kabul ettiremiyoruz. Akla karayı seçiyoruz.
Yani ezbere sisteme dayalı, yaratıcılığı olmayan bir sistemle.
Efendim ezberi ezbere sisteme dahi dayalı değil. O dahi kalmadı.
Ben dedim ki hocam dışarıdan kaynakları getiriyoruz, kullanıyoruz, olmaz dedim.
Ezberleyeceği bir şey dahi kalmadı çocuğun.
Dediniz ki ya onu da yapamıyoruz ki.
Hayır efendim. Yapamıyorsun. Hayır siz dediniz ya hani ya biz taklit ediyoruz falan.
Evet.
Ya taklit endüstrisi Japonya'da var, Kore'de var, Çin'de var.
Kullandılar.
Yani biz orada mıyız? Rica ederim. Yok. Çünkü Onu yapmak için dahi kalifiye adam lazım. Taklidi yapacak, taklidi anlayacak adam lazım.
YÖK'e giremediğiniz için kızgın olduğunuzdan söylemiyorsunuz değil mi bunu?
Efendim bilakis ben zaten YÖK'e girmek istemiyordum.
Sizi tavsiye etmişler zaten.
Üniversite, üniversite arası kurul bunu yapar mısın dedi.
Sizi tavsiye et. Evet.
Ben de rektörüme gittim. Dedim ki ben bunu bir şartla yaparım. İTÜ yönetimi okey diyecek. İTÜ, İTÜ yönetimi dedim okey demezse ben yapmam. Ondan sonra en sonunda işte beni mahkemeye verdiler bilmem ne oldu falan, YÖK beni istemedi. Kimin istemediği de belli değil ya orada. Neyse. Ondan sonra bizim rektör dedi ki ya dedi vazgeç bu işten. Yani bundan seni üniversiteden atarlar. Ya keşke atsalar dedim. Sen dedim sakın karışma.
Gelir bu güzel kütüphanede çalışırım.
Peki ne yapacağız dedi. Bak dedim o zaman Muhammed'ti, Muhammed Şahin direktör. Dedim bak Muhammed, İTÜ gitme derse ben gitmem dedim.
Hı.
Çünkü dedim benim dedim bu müesseseye bir saygım var. Bu saygımın göstergesi ne? Ben burada hocayım ya. Ben kalitesini, malitesini hepsini biliyorum ama benim dedim buraya bir saygım var. Çünkü ben dedim çok başarılı bilim adamıyım. Bu başarılarımı kazanmamda İTÜ'nün direkt rolü var. Direkt. İTÜ olmasaydı ben yapamazdım bunu.
Üniversiteye gönül vermiş ama bu arada şikayette de e, rahatlıkla söyleyen birisisiniz.
Hayır, şöyle diyeyim size. Ben üniversiteye gönül vermekten ziyade Türkiye'de bilim yapılmasını isteyen bir adamım. Bunun da en iyi yolunun üniversite olduğu kanaatindeyim.
Tamam.
Neden? Çünkü üniversite yeni nesli yetiştiriyor. Ben diyorum ki bizim görevimiz yeni nesle bilimi tanıtmak. Bunun heyecanını vermek. Bilimi kullanarak insanlığı yüceltmeyi görev edinmelerini istiyor.
Güzel.
Ama ben her zaman şunu da diyorum. Bilim adamının mesul olduğu tek bir şey vardır. Kendisine karşı mesuldür. Başka hiçbir şey mesuliyeti yoktur. Ben bilimi niye yapıyorum biliyor musun? Meraklı oldum.
Sevdiğiniz için ve
Sevdi, merak ediyorum. Ne oluyor diye merak ediyorum. Yoksa ona buna hayrım olsun diye yapmıyorum.
peki e, tabii biz de tabii toplum da sizi merak ettiği için bu programı yapıyoruz.
<laughs>
Ben biliyorum çünkü sizin aile şirketinizde benim şirketimde iş yaptığı için biliyorum. Bir konuya değineceğim.
Evet.
Aile şirketleriniz var ama siz bu şirkete git, git siz git siz gitmiyorsunuz değil mi burada?
E parası bol bir ailenin çocuğuyum. E ne yapayım? Ben başından söyledim.
Sordum gelir mi Celal Hoca buraya, gelmez dediler.
Hayır. Hayır ben başından söyledim. Yani babama da, dayıma da dedim ki bakın hayır ben dedim para kazanmayacağım.
Ben gelmem.
Üstelik paranızı yiyeceğim. Dediler ki gücümüz yettiği kadar destekleriz. Bakın orada çok büyük kredi veririm aileme.
Ve bu evet desteklediler.
Bir gün demediler ki aman evladım sen bu ailenin büyük çocuğusun. Mesuliyetin var. İşte git bununla ilgili bir şeyler oku.
Hı hı.
Bir gün demediler. E benim babam iş adamı ya. Yani hobisi matematik olan bir iş adamı.
Para kazanan bir adam.
Yani para kazanan bir adam ve hobisi de matematik. Yani doğa bilimlerinden tamamen uzak bir adam. Hatta dayım beyanat verdi gazetelere. Melik Sipahioğlu. O bana diyordu ki ulan cel cel oğlum celcik olup ne yapacaksın? Para kazanamazsın bilmem ne edemezsin. O dalga geçiyordu benimle. Ondan sonra beyanat verdi, hepimizden akıllı çıktı Celal.
Siz peki oğlunuza aynı şeyi tavsiye ediyor musunuz?
Hayır ben bakın benim babam bana hiçbir şey tavsiye etmedi.
O yüzden ne isterse onu yapar.
Ne?
Doğrusu o.
Bir insanın gönlünde ne varsa onu yapması lazım.
Doğru. Yaşam kısa.
Ben öğrencilerime de onu. Sevdiğiniz işi yapın. Sevmediğiniz işe kendinizi mahkum ederseniz korkunç bir cehennem hayatı sürer.
Doğru söz. Daha önceki sorum şuydu size diğer programda. Nereden geldik, nereye gidiyoruz bilmiyorum, bilmiyorum dediniz. Hocam öldükten sonra nereye gideceğiz?
Karbon olacağız. Karbon olmak o kadar kötü bir şey değil. Kainatta çok bol olan bir elemandır.
Toplumun meselene yönelik olarak da duyarlılık gösterip bir şeyler söylüyorsunuz.
İçinde yaşadığım için.
Evet.
Yani tabii yani toplumun meselesi dediğiniz benim de meselem.
Tabii.
Değil mi? İçinde yaşıyorum.
Aynı çöplükte yaşıyoruz.
Yani dolayısıyla e, dangalak olmak lazım hiç ilgilenmemek için.
Eğer çöplük.
Tabii ilgileniyor insan. Bakıyor sorunlar nedir? Bu sorunlar çözülebilir mi? Hangi yöntemlerle çözülebilir?
Evet.
Nasıl çözülebilir? Yani ben bunu kendi başıma çözemem. Öyle bir niyetim de yok. Yani, yani yönet, toplum yöneticisi olmak gibi hiçbir zaman bir niyetim olmadı.
Evet.
Çünkü merakım başka yerde.
Evet.
Yani beni gezegen ilgilendiriyor. Merkür ilgilendiriyor. Venüs ilgilendiriyor falan. Ama yani Türkiye'de önümüzdeki sene ne olacak o kadar da ilgilendirmiyor. İlgilendirdiği kısmı yani ben bu yaptıklarımı sürdürebileceğim mi?
Siyaset sizi ilgilendiriyor mu?
Sureti katiyen ilgilendirmiyor.
İlgilendirmiyor.
İlgilendirdiği tek kısım oy vereceğim. Hangi neye dayanarak oy vereceğim? Onu öğreneyim diyorum.
otuz Mart otuz Mart'ta sandığa gittiniz mi?
Gittim tabii.
Gittiniz. Vatandaş sorumluluğunuzu yerine getirdiniz.
E, tabii efendim.
Peki otuz Mart sonrası bir tablo ortaya çıktı ama onu bir de geçmiş.
Evet. Benim tam beklediğim çıktı. Oya'ya söylediydim.
Bunu bekliyor muydunuz?
E tabii bekliyordum. E siz beklemiyor muydunuz? Çok mu şaşırdınız?
Bazı kesimler çok şaşırdı.
E demek toplumu tanımıyorlar.
Siz toplumu nasıl tanımlıyorsunuz? Size göre nasıl bir toplum var? Türk toplumu nasıl bir toplum?
Cahil, dünyadan bir haber, dinamik, böyle bir toplum.
Hı hı. Ya Celal Hocam yine marjinal bir söylemde bulundu. Cahil.
Şimdi bak bunu söylemek kolay.
Hepimizi, hepimizi aynı kategoriye koydum falan diyorlardır.
Bir dakika bunu söylemek kolay. E bir evet, toplumdan bahsediyoruz. Tek tek adamlardan bahsetmiyoruz.
Toplum. E, toplumdan bahsediyorum, evet.
Yani ben de bu toplumun içindeyim. Ben cahil bir adam değilim.
Evet.
Değil mi? Yani benim hocalarım var, arkadaşlarım var, bilmem ne var.
Sizce
Ama ortalamayı aldığın zaman işte Afganistan Türkiye.
şimdi bu Afganistan olayını Cumhuriyet'te verdiğiniz bir demeçte veya başka bir yerde de aynı şeyi söylemişsiniz.
Başka yerde ben bunu sık sık yazdım.
Sık. Evet.
Yani Türkiye'nin ortalama kült...
Şimdi Türkiye, bak Pakistan, Pakistan demiyorsunuz, Afganistan diyorsunuz.
Hayır, Pakistan Pakistan'dan daha aşağıda. Pakistan bir Nobel'li fizikçi çıkarmıştır kendi içinden. Orada buradaki üniversitelerde okuyarak değil. Pakistan'ın üniversitesinde okuyarak fizikten Nobel almış bir adam çıkarmıştır.
E bizim de Nobel ödüllü edebiyatçımız var.
Edebiyat ve barış ödülleri sayılmıyor. Hayır, kimse saymıyor.
Saymıyor musunuz?
Aklı başında hiç kimse saymıyor bunları.
Afganistan, yani e, sizi dinleyince e, karamsarlığa kapılıyorum.
Karamsarlığa niye kapılıyorsunuz?
Özellikle, özellikle şöyle kapılıyorum.
Gerçekçi olun.
E, gerçi.
Gerçekçi olun. Türkiye bu. Yani benim papyonlu, sizin tişörtlü olmanız bizi Afganistan'dan daha yüksek bir yere gelip oturtmuyor ki. Tesadüfen bu imkanların olduğu yere daha yakınız. İşte Atatürk diye bir adam gelmiş. Değil mi? on beş sene içinde mucize denebilecek bir iş yapmış.
Evet.
Ama yap, yapabilmesinin sebebi nüfus az. sekiz milyon nüfus. İtaatkar bir nüfus.
Bugünkü şartlarda yapamaz mıydı?
Yapamazsın tabii. Nereye yapıyor?